Bu arada. Eren abi.
Evet, tebrikler.
Teşekkür ederim.
Ee, ikinizi de tebrik ediyorum. Ee, şöyle başlayayım ben. Ee, map seçimleri önce SonyToprano ile başlayayım. Ee, Sony kapalı haritaları seçtin. Ee, Boom düşündün herhalde. Hem Cumans, Viking, Eko ırkları. Hani planın e, neydi? Nerede hata yaptın? İlk e, Kuman seçiminde güzel bir seçimdi bence ama Viking seçimini çok beğenmedik biz. Hani kafanda ne vardı e, Viking oyununda? Ne olmadı? Ne sürpriz oldu senin için?
Hmm, Viking'de Türk seçmeyi istiyordum aslında Bypass'ta ama işte Spanish geleceği biraz belliydi. O yüzden Kong'la Yeniçeri Savaşı'nda Kong daha iyi sanırım. O yüzden Viking alıp Eco Boom, Guard Tower'la tutup Siege Ram Imp'te falan saldırmayı düşündüm ama çok oynayamadım yani. İyi oyn- Eren abi çok iyi oynadı da ben de pek oynayamadım.
Biz şey diye düşündük, hani Scout Savaşı'nda sen kazandın. Dedik hani map kontrolünü aldın. En azından dedik hani bir T C'yi belki dışarı atar. Ee, yayılmak için. Hani belki Erhan da öyle bekliyordu, bilmiyorum. O, onu da sorarız şimdi fikrini. Ama yani e, üçünü de aynı yere attın. Adamın gireceği yere attın. Tam böyle hani Erhan için hani şey bir oyun oldu. Nasıl diyeyim? Biçilmiş kaftan gibi oldu. Hani rahat bir oyun oldu. Ama hani Kuman oyununda bayağı bir e, zorladın. Hatta şey hakkında ne düşünüyorsun bilmiyorum. Sinir oldun mu orada? Biz çok sinir olduk. Ee, Erhan'ın Mangal'in canı üç kere falan bir kaldı. Ve Erhan Mangal'i kurtardı.
Evet, evet. Tepede.
Onun hakkında ne düşünüyorsun?
Vallahi o işte tepedeydi galiba o yüzden.
Evet.
Yani biraz
Erhan
Evet.
tabii.
ya
Eee, bayağı şanslıydım ya. Sürekli kurtardım, böyle bir yanlış yerlere vurdu.
<chuckles>
En
Biz şey okun
köylü
sonunda öldü. Öldüğünü görmedim yalnız. En sonunda öldürdü onu.
o
Öldüğünü, öldüğünü görmedim.
ya iyi dayandı o, ben sana söyleyeyim yani.
Aynen.
Fa- fazla fazla o işini yaptı yani.
Yet- yeterince iş yaptı.
Ee, Erhan sen e, peki hani sanki hani bu oyundan önce seninle konuşmuştuk ama çok da başarılı bir push olmadı sanki Regicide Fortress'ta. Hani iyi pushlayamadın gibi.
Ya olmuyor.
Bir de
Açıkçası, e, şimdi
açamadın, bir de rakibini de açamadın. Açamamışsın. Yani Fog of War'ı kapatınca biz e, rakibin nerede nesi var görememişsin. Kalesinin yerini bilmiyorsun. Yani sen mesela ta, vuruyorsun Manganella ama hani adamın kalesi nerede bilmiyorsun.
Evet.
Altını nerede bilmiyorsun. İkinci T C'nin yerini biliyorsun sadece. Ee, bir, bir, biraz seni sıkıntıya soktu sanırım o. Moralini bozmuş olabilir.
Evet. Ya aslında bekliyordum. Çünkü Çin'le, e, olmuyor. Yani push olmuyor güzel. Hani Spanish'le daha güzel oluyor. Çin'le olmuyor fakat yine de yapmak istedim. Çünkü onu bozmak istedim. Yani direkt boomlarsa bu sefer daha çok zora girecekti işim.
Biraz bozmak için açıkçası yaptım.
Çok da bozamadın ama yani sanki.
Eee, çok da bozamadım. Eee, arkada odunu varmış, onu biraz geç gördüm.
Evet.
Eee, T C attığı yere giremeyeceğimi biliyordum zaten. T C'sini gördüm.
Evet.
Eee, kalesi zaten belki görebilirdim duvarlara daha çok yaklaşsaydım, onu bilmiyorum ama, eee, kalenin yeri zaten tamamen sürpriz oluyor genelde.
Evet, bir tane manganeli de verdin zaten.
Aynen, bir Mangonel'in biri gitti.
Bir
Sağ sol
Biri gitti.
yere okunan, okunan Mangonel oradan da kurtuldu ya.
kaçar.
O kaleden bile düşmedi.
A-, aynı Mangonel oradan da kurtuldu, evet.
<laughs>
Sony'ye şey sorayım ben. Kafan mı karıştı Regicide Fortress'ta? Bir, e, stable'lar attın. E, atların zırhını falan aldın. E, biz şey diye dön-, düşündük. Hani boom yaptı, şimdi Knight'a dönecek full. Ama sonradan at basmadın ama upgrade'i vardı. Sonradan imp'e döndün falan. Herhalde bir kafan karıştı orada senin. Ne yapacağına karar veremedin.
Ya şey Marco'yu güzel yapamadım çünkü e, Knight basıp map kontrolü alıp ortaya bir kale atmak falan düşünüyordum ama baktım Eco gelmiş, gelmişken Imp basayım bari dedim. Ondan sonra
Çok daha, evet, çok daha erken imp'i basabilirdin.
evet,
Önce z-, upgrade'leri aldın. Biz dedik herhalde akacak, hani Knight akacak dedik. üç dört stable. Tam böyle kafa karıştı gibi geldi bize açıkçası.
evet, çok iyi yönetemedim orada ekonomiyi falan.
Evet. Evet. Ha, güzel oyunlardı. Sizin sormak iste-, Berat, senin sormak istediğin bir şey var mı?
Yok abi, sadece hani şey düşünüyorum şimdi. Ee, Arabia'da bir Briton gördük. Karşıda Maya vardı. Eagle geliyordu. Hani Longsword'a daha mı erken dönüm ya da Knight sayısını mı arttırılmalıydı? Ne yapsa alabilirdi acaba? Hani Sony'ye sorayım onu. Eagle'ları görmüştü.
Yani daha fazla Knight basmayı düşünüyordum ama üç tane T C görünce o kadar Eagle beklemiyordum açıkçası. O yüzden tek stable'da tutarım diye düşünüyordum ama yani olmadı. Bilmiyorum.
O oyunda çok güzel oynadın. Biz sen kazanacaksın diye düşündük açıkçası o oyunda. Bilmiyorum Erhan.
Harcadım crossbow'ları.
A, agresif oynadın çünkü. Çok agresif oynadın. Erhan o kadar agresif bekliyor muydu seni bilmiyorum ama, e, bayağı bir zorladın yani. Hani ama Erhan tecrübeli, sabırlı, bekledi, bekledi, bekledi.
Evet.
E, ve sonunda hani oyunu bir şekilde kopardı.
Bayağı iyi atak yaptı orada ya. Bayağı agresifti. Ben de beklemiyordum açıkçası. Bir de Briton ya. Yani cesaret edemez diye düşündüm o kadar.
Evet.
Ama bayağı bastı. Knight da bayağı bastı. Ama belli bir süre sonra basmadığını anladım ben onu. Yani Knight'ı durdurdu.
Evet.
Şey, senin T C attığını gördüm.
Knight'ı durdurdu.
Ben de Eko'da yakalayayım dedim. Orada hata yaptım sanırım. Onun yerine Knight bassam.
Belki biraz daha push yapması gerekiyordu.
Evet.
C H falan.
Evet, biz, e, ya keyif aldık Arabiye oyunundan.
Hı hı.
Yani son oyun hariç, son oyun biraz kısa sürdü. Daha böyle bir atraksiyonlu oyun bekledik ama iki oyun ga-, gerçekten çok keyifliydi. Renk kattınız turnuvaya. Sony, teşekkür ederiz sana renk kattığın için.
Teşekkürler. İyi yayınlar.
Ee, Erhan, sana da devamında başarılar dileriz.
Teşekkürler.
Bir önceki turnuvanın birincisi olmuştun.
Teşekkür ederim.
Bakalım inşallah bu turnuvada da, e, birincilik, ikincilik için yine, e, favorilerden birisin. E, oyununda da bunu gösterdin üç sıfırlık skorla. Çok zor bir rakip. Bence en zor, e, eşleşme gibi geldi bana. Ben mesela benim karşıma SonyToprano gelsin istemezdim açıkçası. Hani gruplarda mesela Übetner'i istemezdim. SonyToprano'yu istemezdim. Hani baktığında zor bir eşleşmeydi bence. Erhan biraz şanssızdı yani. Daha, e, en zor rakip geldi belki de. E, ikinize de bundan sonraki turnuvalarda başarılar diliyoruz.
Teşekkürler. İyi yayınlar.
Katıldığınız için de teşekkürler. Elinize sağlık. Bu arada Mehmet abi
Sana da başarılar Mehmet. Bir sonraki oyun senin.
E, eyvallah, eyvallah, sağ olasın.
eğer kazanırsan abi Erhan abinin rakibi olacaksın.
Ne Öyle mi? Öyle mi?
<laughs> Aynen.
Eşleşmeler belli mi? Niye kura çekelim? Olmaz öyle.
<laughs>
<chuckles> O
Fatih,
Şimdiden benden de şey dedim hani Erhan
Evet.
Fatih soru sormuş da e, maç aralarında dumbbell'la mı çalışıyorsun diye.
abi.
Maçı kaybettiğim zaman çalışıyorum. Evet. Yukarıda <laughs> dumbbell gözüküyor galiba.
<chuckles>
Mehmet abi şimdi bir sonraki rakip Erhan abi seni eğer kazanırsan. Ben de dedim herhalde ondan övüyor Erhan abi bir sonraki eşleşmede. Şimdiden <laughs> hazırlık yapıyorsun diye düşündüm.
Ya şimdi şey, zaten şimdi eğer bu turu geçersem ben şimdi Kasva var, Erhan var, Yasin var.
<laughs>
Hepsi de benden iyi zaten. Şimdi ben bu turu geçip geçmeyeceğim zaten belli değil. Yani hangisi gelse tufan bizim için. Ş-, sıkıntı yok o yüzden. <chuckles> Bundan sonrası zor yani.
Benim ekleyeceklerim bu kadardı abi. Tekrardan katıldığınız için teşekkürler. Hani çeyrek finale çıkmak da bence hani Kaslan'ın grubunda. Belki yani başka bir grupta olsaydı birinci tamamlaması bile bence sürpriz olmazdı Sony'nin.
Evet.
Gerçekten iyi bir oyuncu. Hani renk
Evet.
Artıları, eksileri vardı.
kattı.
Eren abi çektik. O güzel olmadı.
<chuckles>
Eren abiye de başarılar bundan sonra.
Yani biraz şan- şanssızlık var bence Sony'nin üzerinde.
Teşekkür ederim.
Hani grupta kas var sonra e, çeyrek finalde Erhan abi Mangonel'e vuruyor. Mangonel düşmüyor. Bir kurşun mu döktürsek ne yapsak?
Düşmüyor bir şans.
Donate bar açıp.
Ya ilk ma-, ilk maçta da Erhan'ın bir köylüsünün bir canı kalmıştı. Vursa öldürecek Arabiya'da daha en başta.
Evet, evet.
Onu da, onu da öldürmedi yani.
<laughs>
Biz onu da anlamadık. O, o hep bir şanssızlık. Yani er-, ya Erhan'ın şansı ya Sony'nin şanssızlığı ama hep böyle birer canla kurtardı Erhan köylülerini, askerlerini falan.
Birinci maçta özellikle bayağı şanslıydım.
Evet.
O bir, bir canı kaldı o için şaşırdım ben de. Çünkü bayağı mesafe vardı tam center'a gitmesi.
Bu vardı vardı. Scout'la bir kere vursa ölmüştü o işçi.
Aynen.
Neyse hep böyle bol şanslı olursun inşallah hayatta Erhan. <chuckles> Oyundaki şansın hayatta da devam eder inşallah.
İnşallah. Teşekkürler Mehmet.
Peki.
Görüşmek üzere. İyi yayınlar.
Peki görüşür-, görüşürüz.
Teşekkürler. Sağ olun.
Teşekkür ederiz katıldığınız için.
Katıldığınız için teşekkürler.
İyi yayınlar. Görüşürüz.